Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Çiftliğime hoş geldiniz. Bakın çiftliğimde herkesin işi var.
Ben yeşil otları keseceğim.
Ben tarlayı sulayacağım. Yerleri süpürüyorum. Herkes için yiyecek ve içecek bir şeyler hazırlayacağım.
Ben de oğlumun biçtiği yeşil otları traktörün kasasına yükleyeceğim.
Ben de hayvanların sepetlerinde saman kalmamış. Onlar için sepetlerine saman koyacağım. At için, bu kuzu ve koyunlar için, bu da inekler için.
Çiftlikte herkesin işi var. Ben yaşlı olsam da benim de işim var. Oo, imdat! İmdat!
Hey, traktör devrildi.
İmdat! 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 Bacağım sıkıştı. İmdat!
Hemen 112'yi aramalıyım. 1, 1, 2. Alo?
İmdat! İmdat!
Geldim, geldim.
İmdat!
Merak etmeyin, hemen size yardımcı olacağım.
Oh, biraz bacağım sıkıştı ama bir şeyim yok doktor hanım. Benim traktörüm devrildi. Çok kötü oldu. <laughs> Dur baba, traktörü düzeltiriz. Traktör sorun değil. Ah. Tamam. Oh, bu traktör çalışmıyor doktor hanım. Bunu ambulans ile götürür müsünüz?
Hey dede, dur. Traktör ambulans ile gitmez. Ambulans ile insanlar gider. Seni ambulansa almalıyız. Traktör için çekici çağırdım.
Hastaneye gidip kontrollerini yapmalıyız.
Hey bakın, çekici geldi. Dede geçmiş olsun. Hastaneden dönünce görüşürüz. Güle güle. Hadi şimdi traktörü çekiciye yükleyelim. Rampayı indirelim. Traktörün römorkunu çıkaralım önce.
Şimdi de römorkunu alt kata yükleyelim. Şimdi burayı toparlayalım. Herkes kendi işini yapıyor. Ambulans yaralıları ya da kazaya karışanları götürüp tedavi ettiriyor ya da olay yerinde yardım ediyor. Çekiciler yolda kalan çalışmayan arabaları kaza yerinden ya da olay yerinden uzaklaştırıyor. Bunun yeri neresiydi? Bunun yeri dedeyle gitmiş. Onu buraya koyalım. Dedenin oğlu dedeyle gitmiş. Ben de bunları o zaman buradan toplayayım. Bunları da yer yerine koyayım. Hayvanlarımı da biraz su vereyim. Yeşil otlar kuzular için verelim. Her şey yerli yerinde. Kovayı yerine koyalım. Hoşça kalın.